Allah hidayeti bir ayrıcalık olarak yaratıyor. Çünkü hidayetin olması için o şahsın ruh sahibi olması lazım. Ruhul Kudüs'te desteklenmesi lazım.
İnşallah.
Yani ben benim. Ben olduğum için, sen sensin, sen olduğun için Tevrat'ta geçer.
Evet.
Ruh sahibi kendinin varlığının farkında oluyor. Hani derler ya sen seni bil, sen seni sen bilme. İşte o da yine tasavvuftan gelen bir şey. Eğer kendi varlığının farkında değilse şuuru kapalı oluyor.
Evet.
O zaman Allah'ın varlığını kavrayamıyor.
Evet.
Yani hayvan gibi oluyor. İşte gözü vardır görmez, kulağı vardır işitmez. Kalp gözü kördür, kalp gözünün kası da o işte.
Evet.
Yani Ruhu Kudüs'te desteklenmeyen ruh sahibi olmayan varlıklar.
İnşallah.
Yani bizim anladığımız anlamda bir ruh sahibi değil. Varlığının farkında değil. Ruhunun varlığının farkında olan, kendi varlığının farkında olan bir insanın Allah'ı inkar etmeye gücü, kudreti yetmez.
Evet. İnşallah.
Yani yapamaz. Yani bunu yapamayacak şekilde yaratılıyor. Yani iradesiyle bunu yapamaz. Ama şüpheye düşebilir mümin. Özel olarak Allah onu yaratır. Çünkü iman zaten şüpheye karşı mücadelenin adıdır.
Evet.
Mesela çok imanlı diyor. Ne demek? Çok iyi mücadele veren. Şüpheye çok iyi mücadele verene çok imanlı denir.
Evet.
Yani nefsin desiseleri olur. Şeytan desiseleri olur ama direnmesi.
Evet.
Bazı insanlar şüpheye geliyor ya diyor ben acaba imansız mıyım, dinsiz miyim? Sürekli şüpheler içinde boğuşuyorum diyor. Zaten mümin öyle diyor.
Evet.
Mümin öyle. Bir de canını alırken birden Allah imtihana kaldırıyor.
Evet.
Maşallah diyorlar, aferin. Güzel mücadele ettin. Eğilip büküldün ama imanını kaybetmedin. Gel geç bakalım diyor. Ama öbürü şüpheye kendini bırakıyor. Şüpheyi Allah yaratır.
İnşallah.
Zannediyor ki şüphe kendinden yaratıyor. Şüpheyi Allah yaratıyor. Mesela Darwinist materyalistlerin izahları son derece münasebetsiz, mantıksız.
Evet.
Ama öyle süslü konuşur ki o, adam acaba der. Mesela Darwinizmin gelişmesi başından bitmiş.
Evet.
Bunu o Doğu denen adam da söylüyor.
Evet.
Bir protein tesadüf meydana gelemiyor. Ondan sonra sen istediğini anlat.
Evet.
Ya baştan ne diyorsun sen? Getiriyorum.
Evet.
Tesadüfen olamaz diyorsun. Kardeşim tesadüfen olamayanın üstüne sen tesadüfü artık yerleştiremezsin.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Koful tesadüfen oluyor, olamaz diyorsun. Mitokondri olamaz. Protein olamaz. Öbürleri olur diyorsun tesadüfen. Onu yapan güç ondan haşa gafil değil.
Bana güç yetmez değil yani. Değil mi? Yani mesela televizyon fabrikası var. Televizyonun tüpünü yapar ama diyor, televizyonu kendini yapamaz. Tüpünü yapıyorsa kendini de yapar. Hiç yapamaması lazım. Yani proteini yaratan güç, hepsini yaratan güçtür.